Evet, sodalara bir bakalım. Sodaların farkı nedir bu yabancı ithal sodanın karşısında hangisi daha çok hoşumuza gidecek? Bunu hep görüyorsunuzdur. Bu Starbucks'larda satılan ya da bazı süpermarketlerde bulabileceğiniz ithal bir soda San Pellegrino. Nereye menşeliymiş bu? Tabii ki ithalatçı firmamız Bursa'dan. İmalatçı neresiymiş? İtalyan. Değerleri de bu şekilde. Silikat, nitrat, potasyum. Son kullanma tarihi 2022. Bu İtalya'dan. Bu sarıkız. Bu sarıkız da çok eskidir aslında. Bunun da üretim yeri Manisa, Alaşehir ve Beypazarı Ankara'dan katılıyor. Bakalım tat farkı nedir? Bunun için bu kadar para vermeye değer mi? Bunlar aşağı yukarı aynı fiyatta. Sarıkız fiyat olarak daha uygun. En pahalısı da bu İtalyan. Bir bakalım tatlarına. Öncelikle İtalyan'dan başlayalım. Hafif. Çok yakmıyor. Yani alışık olduğunuz o asidik gaz olayı biraz daha baskılanmış ama hafif bir sodaya. Çok da tercih edeceğim bir soda değilmiş meğer.
<clears throat> Bakalım sarı kızımıza. Sarı kız. Çok daha ferah. Tuz oranı daha az. Buna göre sarı kızın çok daha fresh. Canını yerim ya. Çok daha iyi. Kesinlikle o kadar para vermeye değmez. Sarı kızla kıyaslayınca. Bakalım Beypazarımıza. Bu da Beypazarı. Beypazarı da can. Tuzu sarı kıza göre daha fazla. İtalyan ve Beypazarı'nın tuz oranları aşağı yukarı aynı. Ama Beypazarı'nın gaz oranı daha fazla İtalyan'a göre. Kesinlikle tercihim sarı kız. Ah, bu kadar soda içince. Ama bilmiyorum, buna tekrar para verir miyim? Vermem. Sarı kız varken çok çok daha uygun fiyata niye ithal bir mala para verelim? Tadına baktık. Değiyor mu? Bana göre değmiyor. Bana göre bizimkiler çok çok daha iyi. Yine de siz bilirsiniz. Bir bakın. Siz de bir tadın. Benim favorim sarı kız. İkinci sırada Beypazarı. Üçüncülüğü de yabancı arkadaşa veriyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Hadi hoşça kalın. Bir sonraki kıyaslamamız Rummo İtalyan spagettisi 1846'dan. Bir Barilla da İtalyan da burada. O da İtalyan, ikisi de İtalyan ya. O neyle kıyaslayacaktık? İki tane İtalyan yan yana. Şeyle kıyaslayalım bari. Bizim Arbella ile kıyaslayacağız. Arbella. Hadi. İlk elime bu geldi. Arbella ile kıyaslayacağız yakında.